Sevgili dostlar, Düşünce ve Yazı İşçisi Selman Özburun'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlarım, bu videoda daha önceden bahsetmiş olduğum, kaleme almış olduğum, yazmış olduğum, felsefeden öğrenmiş olduğum 3 önemli hakikatin geri kalan diğer ikisini bahsedeceğim. Felsefeden öğrenmiş olduğum 3 önemli hakikatin en önemlisi ve birincisi toplumun ahlak bekçiliğini yapmamak idi. Şimdi ise geri kalan ikisinden bahsetmiş olacağım. Müsaadenizle yazımı okuyorum efendim. Düşüncelerime hangi gözlerle bakıyorum? Onlar sanı mı, bilgi mi yoksa inanç mı? Değerli dostlarım, kendi düşüncelerimize tepeden bakmayı öğrendik mi? Kendi düşüncelerimize bakabiliyor muyuz? Acaba düşüncelerimiz bilgi mi, sanılar mı yoksa inançlar mı? Ya da bunların karışımından olmuş olan bir içerik mi? Ya da hiçbiri mi? Veyahut üçü birden mi? Bundan emin değilim. Ancak düşüncelerim beni oldum olası tatmin etmemiştir. Yani kendisiyle de tatmin olmayan bir varlığım aslında ben. Hani insanlar bazen bakarsınız başkalarının düşüncesinden etkilenmezler. Onlara inanmazlar, tatmin olmazlar ama kendi düşüncelerinden oldukça emindirler. İşte tam zıttı. Ben de kendi düşüncelerimden bile emin değilim. Onlara bile %100 inanç geliştirmiş değilim değerli dostlarım. Kendi düşünceleriyle tatminkar olmayan bir varlık. Hayat yolunda bu yaşıma kadar farklı uğraklarda bulundum. Bu uğraklar merakımın ve sorgulamalarımın neticesinde vardıklarımdı. Ancak varış noktasını hiçbir zaman son olarak görmedim ve bilmedim. Sanırım şu an itibariyle son uğrağım felsefe oldu ve o beni yeniden inşa ediyor. Felsefenin aklı, insanın duygularını, davranışlarını, hatta bilincini ve bilinçaltını inşa ettiğini söyleyebiliriz değerli dostlarım. Hatta bunun da ötesinde evreni, yani toplumu inşa ettiğini de söyleyebiliriz. Evrenin hakikat algısını, insanların hakikat algısını değiştiren bir yapıdır felsefe. Peki, kendinden ve anlatılanlardan tatminkar olmayan bir düşünce yapım vardı. Artık bu düşünceye hakikat arayışı da dahil oldu.
Zaten felsefedeki hakikat arayışı bilgelik sevgisinin neticesinde olan bir şeydir. Yani hiç bitmek bilmeyen, sürekli olarak arzuladığınız bilme arzusuyla birlikte cesaret ederek hakikati yani gerçekleri öğrenmeye uzanan bir merak ve zihinsel bir problem arayışıdır değerli dostlarım. Zihinsel problemlerimize çözüm arayışıdır daha doğrusu. Evrenin ve insanın nasıl var olduğunu ve niçin var olduğunu merak ediyorum. Tanrı'yı kanıtlamak ya da reddetmek için kanıtlar aramak yerine tanrısal sistemi merak ediyorum. Tanrısal sistemin evren ve doğa ile ilişkisinin cevabını arıyorum. Diller ve kültürün nasıl oluştuğunu, uzayın gizemini ve doğadaki canlıların evreni nasıl bilip aldıklarını, algıladıklarını merak ediyorum. Aslında zihnimde o kadar çok merak var ki değerli dostlarım. Bir insanın en önemli üç önemli özelliği nedir diye sorsalar herhalde şunu söylerim. Birincisi meraktır. İkincisi zihnindeki var olan sorulardır. Üçüncüsü neyi problem ettiğidir. Kendine neyi dert edindiğidir değerli dostlarım. İşte meraklar da bizim düşünce yapımızı ören, onu kendi içinde çerçeveleyen en önemli unsurlardır değerli dostlar. Bu kadar fazla olan merak, soru ve probleme ömrüm yetecek mi? Bilmiyorum. Bir de felsefenin bitimsiz bilgelik arayışı ve bilgi sevgisini içimizdeki düşünceler bağlamında düşününce, düşünceleriyle asla tatmin olmayan bir varlık çıkıyor karşımıza. Yani ben. Bu sonuç benim için huzursuzluk değil, bilakis neşe, ümit ve onurdur, şereftir. Değerli dostlarım, az önce okuduklarımdan da anlaşılacağı üzere şunu söylemeye çalışıyorum. Düşünceleriyle, kendi düşünceleriyle, inanç yapısıyla ve yaşadıklarıyla kendisini tatminkar halde bulmayan bir varlık olarak ben felsefeden tatmin olmamayı öğrendim. Peki bu benim için bir huzursuzluk kaynağı mı? Asla. Bir onur ve şereftir. Çünkü hakikat yolculuğunda, insanın hakikat arayışında ve bilgelik sevgisinde en önemli şeyin bu olduğunu düşünüyorum değerli dostlarım. Biraz daha devam edecek olursak, inançların yapısı nasıldır ve özellikleri nedir? İnançların pek çoğu dogmatiktir. Sorgulamaya ve eleştiriye kapalıdır. İnançlar aslında bireyin yaşamı anlamlandırmasıdır.
Bu anlam içerikleri inancın yapısına, türüne ve özelliklerine göre değişebilmektedir. İnsan ve evren sürekli değişim halinde olduğuna göre insanın anlam dünyası da sürekli değişmektedir. Her zaman birbiriyle iki ilişkisi olan iki kavram söyleyebilirim değerli dostlarım. Birincisi inançlar, ikincisi insanın anlam dünyası. İnsanın bu dünyada varoluş sebebini gösteren en önemli belirteçlerden bir tanesi insanın anlam dünyasıdır. İşte insanın anlam dünyası da inançlardan şekillenir. İnançlarsa bizim hayata bakış açımızı etkileyen ve yaşantımıza doğrudan etkide bulunan en önemli unsurlardır değerli dostlarım. İnsan ve evren sürekli değişim halinde olduğuna göre insanın anlam dünyası da sürekli değişmektedir. Çoğu insan için değişim korkutucu olsa da felsefeyle ilgilenen insan için değişim elzemdir. Ve insanın doğanın yasasıdır değişim. İnsanın ve doğanın yasalarına hakikat ve bilgelik gözüyle bakmaya çalışan felsefeci için insana ait anlamlar, inançlar ve hatta yasalar da değişebilir niteliktedir. Öyle bir evren düşünün ki sürekli olarak değişebilecek yapıda. Gözünüzü açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, bir uyanıyorsunuz, bakıyorsunuz ki her şey değişmiş. İşte bu değişenler insanın inanç, anlam yapılarıdır değerli dostlarım. İnsanın kabulleridir. Hatta insana ait yasalardır. Her şey değişebilir niteliktedir değerli dostlarım. Aklını kullanma yetisini ele almış insan için sabit inançlar yerine pozitif inançlar söz konusudur. Pozitif inançlar deyince aklınıza sadece olumlu içerikleri olan inançlar aklınıza gelmesin. Aslında kastettiğim değişebilir nitelikteki inançlardır değerli dostlarım. Ve değişebilir nitelikte olan inançlardan korkmamaktır aslında. Kendi inançlarından korkmayan insan pozitif inançlara sahip olabilir. Akıl ile yaratılan ve sürekli değişebilir nitelikteki inançlara ben inanç yerine ilkeler diye ifade etmeyi daha doğru buluyorum. Aklını kullanan ve hakikat arayışındaki felsefecinin inanç yerine ilke temelli bir hayatı vardır. İlke temelli bir hayat onun için yaşam bilgeliği ve yaşama dair önemli bir anlam arayışıdır diyebilmek mümkün. Yani aslında bahsetmeye çalıştığım şey şudur değerli dostlarım. İnançlar deyince zihninizde sabit kalıp, kabuller, ve yargılardan oluştuğunu zannederiz. Ama bir felsefecinin inancı anlam dünyasına göre şekillenebilecek niteliktedir ve anlam dünyası sürekli değişebilir nitelikte olduğu için aklını kullanma yetisine ele almış olan insanlarda anlam dünyası ve inançlar, yaşantılar ve hayata bakış açıları hiçbir zaman sabit kalmaz. Bir evren düşünün. İşte bu evren sürekli olarak değişen bir evrendir. Bu da felsefecinin inanç evreni ya da zihin evreni ya da kalp ve duygular evrenidir. Yaşantı evrenidir. Yani her şeyin değişim halinde olduğu ve bu değişimden korkmayan ilke temelli bir hayat sürmeyi başarabilmiş ve pozitif inançlar koyabilmiş hayatına ve bu inançlarından da korkmayan ve bu inançlarıyla da birlikte yaşamayı seven insanlar felsefeci olabilirler. Evet değerli dostlarım, aslında 3 tane önemli hakikatten bahsettim. Felsefeden öğrenmiş olduğum 3 önemli hakikat. Neydi bunlar? Toplumun ahlak bekçiliğini yapmamak, kendi düşüncelerinden bile tatmin olmamak, inanç yerine ilke temelli bir hayat benimsemiş olmak. Değerli dostlarım, zihinlerinizi biraz zorladıysam ve sizleri birazcık düşüncelere yönelttiysem ne mutlu bana. Beni dinlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için ve beni anlamaya çalıştığınız için, bana sabırlı olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana tahammül ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle değerli dostlarım.